Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı hafta sonları ve hepinize şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Arkadaşlar, bu akşamki mezatımızda şu an beni kamera çeken arkadaşım ismini zikretmiyor. Yani zikredilmeyi istemediğim değerli bir kardeşimizdir. İyi de kuş besliyor. İyi de meraklısıdır. Hem bayram arifesi için hem de kendi ihtiyaçları için 5 çift bir tek kuşlarını getirmiş. Biz bu kuşlarımızı zaten arkadaşımız kutunun içinden getirmişti. Bu kafese biz bıraktık ki maksat daha rahat çıkartabileyim. Arkadaşımız birçok insan Diyarbakır'da kendisini tanıyor. Konuşmak istemiyor. Utanıyor, rica etti. Ben kuşlarını çift çift sizlere çıkaracağım ki zaten hepsinin teyidini aldım. Size bırakacağım buraya bu kardeşimizin kuşlarını almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu işler ağızla anlatmak olmaz. Bu işler abartıyla olmaz. Abartıyla kuş uçmaz. Kuşun kendisi gerçek ile uçar. Dediğim gibi her zamanki gibi hedefimiz az ve öz. Kardeşimizin kuşlarından çift çift masaya sunacağım. Bana dediği kadar da açıklamasını yapacağım. Bu kuşlarımız ve birkaç takım da akşamleyin kendi şahsi beslediğim kuşlarımı da biraz size tanıtarak göstereceğim. Ve daha önce getirdiğimiz kuşlar da var. Onları da size sunacağım. Siz siz olun. Kendi kuşunuzdan diğer kuşlardan önce bu kardeşimize, şu an beni kamera çeken kardeşimizin kuşlarını es geçmeyin. Gerçekten meraklısıdır. İyi de kuş besler, yine diyorum Diyarbakır'da birçok insan tanır kendisini. Çok da profesyonel, iyi taklacı kuşlar uçuran bir kardeşimizdir. Bismillah diyorum, böyle başlıyorum. Arkadaşlar, dumanlı erkek tarihtir, sökük değil. Dibinden hepsi çıkan oynuyor arkadaşlar. Hazır yavrusu da var. Bu kuş da uçup oynamış. Şu an damızlığındadır. Şöyle bir takım arkadaşlar. Şu kuşu neye de vurarsanız vurun yavrusu uçup oynuyor. Ve hazır yavrusu da mevcut. Şimdi de çıkaracağım. Şöyle maşallah diyelim. Bir çift böyle dumanlı. Dişimiz uçup oynamış. Erkek sökük değil ama tarihtir. Yine diyorum. Bu kuşun yavrusu, bu kuşu neye vurarsanız vurun yavrusu uçup oynuyor. Uzun metrajlı, çok da sesli, taklalı kuşlar. Dişi büyük uçup oynamış. Şöyle bir takım. Kardeşimiz getirmiş. Gel buraya, abi gel yakından çek baba. Şöyle bir takım dumanlımız mükemmel. Şöyle bir takımımız. Gel.
Arkadaşımızın mükemmel uzun metrajlı Diyarbakır'da miski deriz. Kendisi batı illerinde bozdurlar. Şöyle bir takım bozumuz. Bu kuşlar da yarım söküldüler, gençtiler. İster uçun devamını getirin. Uzun metrajlı kuş uçurmak istiyorsanız böyle 4-5 taklalı, 6 taklalı kuş uçurmak istiyorsanız bu takımı alın. İster devamını getirin, istersen altına yavru uçurun. Kuşlar muazzamdır, bombadırlar. Bakın, uzun metrajlı kuştan bahsediyorum. Bu da dişimiz. İki kuşun da devamını getirebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de yarım söküktür. Bilginiz olsun. Ay maşallah ne kanat var ya. Şöyle iki çift arkadaşlar. Gel abi, fotoğraf çek. Arkadaşlar bu yavrumuz ilk bıraktığım duman takımın yavrusudur. Kuşumuz yavrudur. Kuşumuz hazırdır. Biz buna 15 sefer diyelim. Üstünü siz fazlasını görün. Fazla demiyorum, fazlasının fazlasını görün. Yavrumuz hazır. İster yerde uçurun, ister damda. Çok seferli, çok taklalı, yeni başlayan mükemmel bir yavrumuz. İlk takımımızın yavrusudur. Bu tektir, hazırdır. Takımımızın yavrusudur. Erkeğimiz uçandır. 3 takla, 5 takla, 6 takla, 10 ile 15 sefer arası var. Kuşumuz 2 saate yakın uçuyor. Hazır bir kuştur. Bu kapı boyundan biraz daha alçağa geliyor. Erkek kuştur, karttır, yavru da görmüş. Kuşumuz uçar, iyi de faaliyet yapar. Alanda devamını getirsin, uçursun. Tam böyle keyif kuşu isteyen varsa bu gök erkeği alsın, uçursun. Kuşumuz hazırdır arkadaşlar. Dediğim gibi 3 takla, 5 takla, 6 takla, 15 metre, 20 metre, en kısa 10 metre. En az 15 seferi var. Biz yine diyoruz ki 10 sefer, 10 ile 15 sefer arası. Erkeğimiz hazır. Kuş, ben gerekeni söylemişim. Bu kuşun da çok çok fazlası var. Bilerek de eksik anlatıyorum. Uçuran adam diyecek ki ya bu adam şu kadar şu kadar dedi. Bu kuş bunun iki mislini yaptı. O da uçuranın kendi gözünün görmesini istiyoruz. Bu da dişimiz. Kuşumuzun dişisidir. Dişimiz aynı şekilde yarım söküktür. Kuşlar ekedirler. Alan devamına getirebilir, damızlık da yapabilir. Kuşumuz yarım söküktür arkadaşlar. Tam devamı getirilmemiş.
Kuşumuz ay maşallah. Ay maşallah. Ama ben biliyorum ki bu kuş iyi paralara alınmış, izlenerek alınmış. Haberiniz olsun. İzlenerek iyi paraya alındığını iyi biliyorum. Orijinal Mardin kuşudur. Bilginiz olsun. Kuş izlenerek alınmış arkadaşlar. Şu anda damızlıktadır. Aynı şekilde dişisidir. Kanat verip uçurabilirsiniz. Bu kuşu uçuran adam beğenmeyi takdirde bu takımın söz erkek sözü. Allah'a söz olsun ki ben sizden iade alacağım. İki kuş da bildiğimdir. Bunun iyi para aldığını biliyorum izlenerek. Bu kuş da hazır bir kuştur. Alan uçursun. Kanat versin uçursun. Erkek kuş yavruyu da görmüş. Alın uçurun. Uçuran adam beğenmese erkek sözü ben bizzat kendim geri alacağım. Haberiniz olsun. Büyük kuştur. Ay maşallah. Bu da erkeğimiz. Kuşlar şu an damızlıktadır. Yavrular böyle bir şey kardeşler, emeğine sağlık. Erkeğimiz de hazır. Kanat verip uçurabilirsiniz. Ki zaten kanat vermiş. Erkeğimiz de hazır. 4 takla, 5 takla. Fazla demiyorum. 4 takla, 5 takla diyorum. En az 15 metresi, en az 5 taklası, en az 15 seferi var. Fazlası var, ben bunları söylüyorum. Kim bildiğim kuşlar olduğu için. Sahibini de biliyorum. Sahibini Diyarbakır'da tanıyor. Rica etti. Ne konuşuyor ne de ismi zikretimi istiyor. Benim sözüme itimat eden adam az. Dişimiz de aynı şekilde. Dişimiz daha uzun metrajlıdır. Dişiyle alıp ikisine de kanat verip uçurabilirsiniz. İkisi de hazırdır arkadaşlar. Hatta buna kanat verilmiş. Gökbenekli erkek. Ay maşallah. Çok sesli, çok süratli, fişek gibidir erkek. Bilginiz olsun. Bu dişimiz daha uzun metrajlıdır. Ay maşallah. Daha fazla seferidir. İstiyorum ki bu kuşları alan adam uçursun. Son çıkardığım iki çifti. Alan adam uçursun. Beğenmeyi takdirde sahibinden önce ben iade alıyorum. Paranız da cebinizde. Böyle yine diyorum. Bu da benim sloganımdır. Kuş işi anlatmakla olmaz. Kuş işi abartıyla olmaz. Kuşun kendisi uçar. Sahibi uçmaz, abartı uçmaz. Dediklerim de harfiyen yerindedir. Dediğimizi yapmasın, paramızı iade, kuş bizim, para sizin. Kuşlarımız 5 çift bir hazır yavru. Yavrumuz da başlamış çok seferidir. Uçurabilirsiniz. Dediklerim boz dişi için geçerlidir. Dediklerim bunlar için, bunun için geçerlidir. Gök için geçerlidir. Alanda hele ki gök erkeğin devam uçursun, gözüyle görsün. Bunu da söktürebilir. Ama benim gönlümde, benim kuşlarımda bu kuş da bir tarafa, kuş bir tarafa, hepsi bir tarafa. Alaka bu takım. Ay maşallah. Çek kardeş, çek bunları.
Bunlar senin kuşun. 5 çift bir yavru getirmişsin. Yakından ben çekeyim. Arkadaşlar görsün ki ne alacaklarını ona göre. Şimdi kendi kuşlarımıza geçeceğiz. Bir de kendi kümesimize ne vereceğiz onu da çıkartayım. Şimdi kendi kümesimizden söz verdiğimiz gibi birkaç takım kuş çıkaracağım. Kendi kuşlarımdan. Gel kapı çıkar, içeri gel, kapı kapatacak çıkmasınlar. Gel kapı, sen çekme, merak etme. Sözüm söz. Şimdi buradan başlayacağım. Benim kuşumun değeri gelmezse kalır. Ben severek besliyorum, almak zorunda değilsiniz. İsmimi dünya değiştirmem. Kendi malımın sonuna kadar arkasındayım. Malımın iyisi size, kötüsü bana yakışır. Benim kötü kuşumu kötüydü çoluk çocuğa vermeyin. Kötülerini bana gönderin. Ben kötülerin altından kuş çıkartmasını bilirim. Dedim. Ve Bismillah diyorum. Gel oğlum gel. Şöyle bir çift dumanlıyla başlayacağım. Şimdi bu çift dumanlı vereceğim. Ateş, ses, sürat, tempo. Ne ararsanız altından gök gelir. Boz dumanlı gelir, dumanlı gelir. Arada beyaz atır. Şöyle bir çiftimiz. Gel. Gel kardeş, gel. Biraz video uzun olsun, önemli değil. Tabii kapatayım. Şöyle hep birlikte markalayalım. Şöyle bir çift. Şöyle bir çift. Arkadaşlar bu elimdeki iki kuş şahsi ev kuşum değil. Bu kuşlarımız biz daha önce değerli bir abimizi kümesten getirmiştik. Bu kuşlar da ırk olarak ismini zikrediyoruz. Çok değerli, kıymetli Polis Faruk Dakkal abimizin ırklarıdır. Meşhur namı değer çiftlik kuşu derler bunlara. Tabi bunlar Faruk abiden başka bir abimize geçmiş. Başka bir abimize de bize geçti arkadaşlar. Teyitlidirler, merak etmeyin. Ki zaten Faruk abi ismi zikrediyorsam sorun yoktur. Kendisiye bizzat arayıp sorabilirsiniz. Hiç dert değil, sıkıntı da değil. İçiniz maksat rahat olsun. Kuşlar çok seferli, uzun metrajlıdırlar. Daha önce bizim yanımızda biz yayına sunduk. Değerleri gelmediği için ben sahiplendirmedim. Bu akşam güzellik kuşu olarak değeri gelirse gider niyetiyle bir çifte bunları ben yayına sunacağım. Ve Şimdi bir tane tek erkek var. Ona ben kararsızım daha doğrusu. Kararsızım. Niye kararsızım? Elim varmıyor vermeye. Vallahi yalan yok. Elim varmıyor vermeye. Bu çiftin yavrusunu vereceğim. Bu dişine, bu erkeğin. Alan kendine banko damızlık yapsın. Ya da ne yapacağım biliyorsun. Bekle. Arkadaşlar, bu dişimiz. Ben uçurmuş, ben söktürmüşüm. Kuşumuz hazır. Kanatları yarımdır. Baş yedekleri yok. Ben bu kuşun yuva kardeşini hiç sökülmedi. Kayseri'ye Fuat abimize, Müjdat kardeşine, yani Müjdat abimize hediye ettim. Bunu da ben kapımda uçurup ben söktüm. İki tane yuva kardeşi dişiydiler. Namı değer Korsa'nın yavrusudur. Bunun erkek alt yuva kardeşini eşleyeceğim. Dişimiz hazırdır. Çok taklalı, sesli, deparlı kuş istiyorsanız buyurun, dişimiz hazır. İstediğiniz kupaları atabilirsiniz. Alt yuva kardeşini vuracağım. Uzun metraj, çok sefer istiyorsanız, çok takla, buyurun bu takımını da, bunları da ben canlı mezada sunacağım. Bunlar içine diyorum değerleri gelmezse kalır arkadaşlar. Kimse de almak zorunda değil. Bizde sunmak vardır. Zorlamak yoktur. Almak da size kalmış şeydir. Değeri gelmeyi takdirde kuşlarımız kalır. Orijinal korsan familyası ki zaten daha ırkları namı değer Deli Dumrul. Şöyle etti. İki çiftimiz. Dişimiz hazır. Kapat. Bu durdur. Kart kümesinden vereceğim. Arkadaşlar dişimiz hazır. İster uçurun ister damızlık yapın. Kuş 12-13 takla fazlası. Ben uçurmuş, ben söktürmüşüm. Kanatları ıslaklık geliyor. Yine diyorum, teyit ediyorum. Yuva kardeşini Kayseri'ye Fuat ve Müjdat Dinçer abime hediye ettim. Şu an yuva kardeşine yavrusunu uçuruyorlar. Tarihtir. Özle öz korsan erkeğin yavrusudurlar. Bu erkek alt yuva kardeşidir. Takımlayacağım, vereceğim. Bilginiz olsun. Bunlar ikisi yavru familyasıdırlar. Daha doğrusu geçen sonbaharın yavrusudurlar. Erkek dişiden ağız bir ufak. Bunlar ayaklarında markası var. Dedim ya, namı değer meşhur çiftlik kuşudurlar. Faruk Dakkalı abimizden başka bir abimize, onlardan bize geçmiş abi.
Yakından böyle çek bunları. İyi kuştan bahsediyoruz. Öyle hikaye mikaye falan değil. Dur. Dur ben şimdi kart kümesim. Bu da benim kart kümesim. Dumanlı dişim. En büyük dişlerden bir tanesidir. Oynamayan yavrusu yok. Emin olun buna. Oynamayan yavrusu yok. Torunlarına kadar yavrusu uçup oynamış. Erkeğini de vereceğim beraberinde. Erkeği de burada. Buradan bir çift vereceğim. Kusura bakmayın. En kart kuşlarım. Boz dumanlı erkek, dumanlı dişi. Yavrularını Avrupa'ya göndermişim. İyi de yerde faaliyet yapmışlar. Kendi yanımda uçurmuşum. Başka illere, Ankara'ya, İstanbul'a ve ismini söylemedim, şehrini zikretmedim birçok il ilçeye vermişim. Beni bugüne kadar kesinlikle mahcup etmemiştir. Bunlar da benim bir takım kart kuşlarımdan. Buradan kolay kolay kuş çıkmaz. Dedi ki hedefimiz az ve öz, en güzelleri. İster alın ister almayın. Kendi malımın sonuna kadar arkasındayım. Benim malımın iyisi size, kötüleri bana yakışır. Kötülerimi yine diyorum ona buna vermeyin, bana verin, paranızı iade alın. Gel abi. Dur dur, geç oraya. Ay maşallah sana oğlum. Bu da dişimiz. Çek bunu. Kart kuşlarımız. Bu kuşlar da bunların torunları oluyor. Dumanlı familyası. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar yeter mi diyelim? Yeter olsun. Arkadaşlar, videonun başındaki belirttiğimiz kuşlarımızla ve bizim kendi beslediğimiz şahsi kuşlarımızla, bir takım da gök ile dumanlı kuşlarımızla, Sofi abimizin yanından getirdiğimiz kuşlarımızla, Cihandaşlı kardeşimizin tarafından bizlere gönderilmiş o mükemmel kuşlarla akşamleyin 21-21:30 arası canlı mezatımız olacak. Hedefimiz az ve öz kalite sunmak. Siz siz olun. Bu kuşları değerlendirin diyorum. Allah'a emanetsiniz, görüşmek dileğiyle. Akşamleyin Görüşmek dileğiyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bu güzel kuşlarımızı değerlendirin arkadaşlar. Başka da bir şey demiyorum. Halhalandırıp, ballandırıp, abartı yapmaya gerek yok. Gönül sizin gönlünüz, göz sizin gözünüz. Göz var, nizam var diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Çıkarın gözünüzdeki alt gözlüğü diyorum. Ve Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Akşam 21 ve 21:30 arası görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.